Günaydın, tünaydın, iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Hakuna Matata, selamun aleyküm, aleyküm selam, aloha, ola, merhaba, nihao. Allah'ın af ve afiyeti hepimizin üzerine olsun, tüm insanın üzerine olsun. Allah Türkiye'yi korusun, yavru vatanı korusun, dahili ve harici bedbahtlardan korusun. Tüm Türk ülkelerini ve dünya ülkelerine sevgi selamlar. Evet, güzel bir hafta olsun. Tuğçe'cim, Ergül, teşekkür ederim. Evet. Bir canlı yayın açacağım diye nelerle uğraşıyorum bir bilseniz. Evet, öyle süsüm püsüm yok ama yine de bir insanın toparlanması gerekiyor vesaire falan. Konu belirlemesi gerekiyor. Bazen konu belirlemiyorum gerçi de. <clears throat> Bu aralar kedi korkusuyla ilgili yine soru geliyor. Onunla ilgili bir konuşacağım. Çok uzun bir canlı yayın olmayacak. O yüzden hızlıca katılabilirsek hemen hızlıca yayına bir giriş yapayım diyorum. Evet. Zeynep, o senin güzelliğin, teşekkür ederim. Bu da yumuşak bir kumaş. Ağzı burnu her tarafı gidiyor. Sağa sola kayıyor. Artık bir şey böyle robot gibi duracağım ki kımıldamasın. <laughs> Evet, hızlıca eğer katılabilirsek çok sevinirim. Evet, ücretsiz Zoom toplantısı yapacağım Salı günü. Salı günü katılabilmeniz için teşekkür ederim Kadriyeciğim. Canlı yayın videolarımın altına detaylı yorum yazmanız gerekiyor. Kim nasıl yazmış bakmak isterseniz zaten kayıtta var. YouTube kanalıma abone olun. Instagram sayfamı da takip ettiğinizden emin olun. Serapcığım. Serap'ım.
Evet, yılın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Evet. Dün İstanbul'da 4.2 İstanbul hissetti. Daha doğrusu başka bir yerde oldu. Neresiydi? Nerede olmuştu arkadaşlar? İstanbul'a yakın bir yer. Yalova'da oldu deprem. 4.2 İstanbul'da hissetti. İlginç. O sırada biz Kur'an-ı Kerim okuyorduk. Hakk'ın rahmetine kavuşanlar için. Ben hissetmedim. Herkes hissetmiş. İlginç. Aynı apartmanda hisseden arkadaşlar olmuş. He, Yalova'da. Yalova, İstanbul, herkese geçmiş olsun. Zaten Instagram'da görmüştüm. Tarih veriyorlar. Şu tarihle şu tarih arasında olacak diye. Güzel tarih verip sallandırıyoruz. Güzel oluyor. Böyle şey yapıyoruz. İman ediyoruz. Hani galiba Allah bilir ya. Olumsuz konuşmayalım. Şimdi şey var. 20 Şubat 24 Şubat arasında deprem olacak diye söyleniyor. Efendim Akdeniz bölgesinin fay hattı kıpırdanıyormuş. Ege'ye de vurabilir. Akdeniz'de büyük bir deprem geçirebilir diye şey yapıyor. Depremler olacak. Olmayacak diye bir şey yok. Bizim yapmamız gereken tedbirleri almak. Şimdi gereken tedbirleri almak derken arkadaşlar depreme dayanıklı raylı sistem ya da işte tekerlekli sistem, neyse o esnek bir binada otursa ne yazar? O sırada şey mi? Ha demiyor mu? İyi, güzel söylüyor Can. İyi, Allah razı olsun. Can zaten hep pozitif konuşur. Ya diyenleri diyorum işte. Hani böyle şey yapıyorlar. İnsanlara korku veriyorlar. Sanki korkuyorlar da imana geliyoruz da sanki. Hemen tövbeleri yapıyoruz da sanki. Sanki kırdığımız insanların hemen gidip gönlünü alıyoruz ki. Aha, yani. 20'si ile 24'ü arasında deprem olacak diye öyle fetva verenler var. Fetva dediğim işte bilgi verenler var. Hı. Zamanında dua edeceğiz. Zamanında gerekenleri yapacağız. Deprem zamanı satın aldığımız o muhteşem dört köşe başı mamur mu deniliyor nedir? Ha, öyle bir ev aldık da sanki evde olacağız. Belki metro ile gidiyorum. Belki Marmaray'la gidiyorum. Değil mi? Belki başka bir şeyle gidiyorum evime. Belki suyun dibinde deprem yakaladı. Biliyor muyuz? Yok. İstanbul'da oturuyorsanız Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri'ne muhakkak gidiniz. Bak, Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri'ne muhakkak gidiniz. Niye gittiğimi anlayacaksınız. Ankara'da Hacı Bayram Veli Hazretleri'ne, Hazretlerine, evliyalar çok değerli. Ama bunlar en büyük evliyalardan. Tamam mı? Ölüm yerim diye bir şey yok. Yani ötesi var mı? Her canlı ölümü tadacak.
Evet, ölümden niye korkarız? Yaptıklarımızdan. Herkes doğru olsa ölümden korkar mı? Hı. Daha önce söylemiştim, bir daha söyleyeyim. 200 bin yıl önce, bak 200 bin yıl önce, merhaba Ayla, Aylin, eyvallah, hoş geliyorsunuz. Teşekkür ederim, iyiyim. Şu an bir şeyler anlatmaya çalışıyorum mantra. Ondan sonra göl gibi bir yermiş. Öyle bir deprem olmuş ki şu anki Karadeniz olmuş yani. Hani asırlar değişiyor, tarihler değişiyor. Dünyanın üzerindeki karalar bir uzaklaşıyor, bir yakınlaşıyor. %70'i su, bir o tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor. Her şey benim diye böyle sahip olmaya çalışıyoruz. Yani 200 bin yıl önce Türkiye'nin coğrafi konumu bu şekilde değildi arkadaşlar. Yani dünyada her yer değişiyor. Biz ne yapacağız? Zamanında dua edeceğiz. Zamanında. Zamanında tövbemizi yapacağız. Ya Malikel Mülk el Mülkü Lillah zikrini sürekli tesbih edeceğiz. Ölümden korkuyorum diye değil, bu dilimizde olsun. Ya Malikel Mülk el Mülkü Lillah. Ayetel Kürsi'yi bolca okuyacağız. Hani evet, namazda okuduğumuz duaların hepsi çok önemli ama herkes Fatiha suresini bilmeli, İhlas suresini bilmeli, Felak Nas bilmeli, Ayetel Kürsi bilmeli. Bu dualar çok ama çok böyle Hızır Ağacı şeklinde lazım olan dualar arkadaşlar. Anlatabildim mi? Evet. Reiki öğrendiyseniz, kimden aldınız bilmem tabii de. Kimden öğrendiyseniz inşallah düzgün öğrenmişsinizdir. Nasıl kullanmanız gerektiğini biliyor olmanız lazım ki kendinizi ve ailenizi, hatta mahallenizde de etkiniz olsun. Varlığınız Türk varlığına armağan olduğu gibi dünyaya da, bölgenizde de, yörenizde de etki etsin. Şimdi kedi korkusundan bahsedeceğim. Gıdacı anne, selamlar canım. Hı. Evet. Kedi korkusu. Hı. Bu kedi korkusu efendim ay, ay diye böyle bir yerleri koparılmış gibi avaz avaz kaçanlar var. Şimdi bağıramıyorum, annemle babam içeride. Ya bütün hocalar çok, yani evliyalar çok önemli. Ama Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri'nin duası şu. Zoom toplantıma gelirsen öğrenirsin. Diyor ki bizi dirimizde ve vefat ettiğimizde ziyaret eden tüm herkes için şöyle bir dua etmiş, şöyle demiş. Ne ateşlerde yansın ne sularda boğulsun. Yani suda ölmesin, ateşte yanmasın demiş. İmanını kurtarmadıkça da ölmesin demiş.
İyi. Yani her şeyin fazla abartısını kaçmayın arkadaşlar. Her şeyin abartısını kaçmayın, tamam mı? Bazıları aşırı hayvan sever, insan sevmiyor. Sen nesin peki? Sen de mi kedisin? Sen de mi köpeksin? İnsan insanı sevmek zorunda. Eğer insan kendini sevmiyorsa, kendi türünü sevmiyorsa hayvanı sevmesi benim için hiç önemli değil. Bir bütün olarak bakmak gerekiyor. Evet. Hı. Bir bakmam lazım. Bilmiyorum ne duası okunması gerekiyor. Şimdi şu yorum kısmını bir kapatayım. Hı. Çünkü çok soru var. Hem soruyu oku hem konuşmama odaklanayım. Yapabilirim de konuyu toparlayamıyorum. Kesik kesik konuşuyorum yani. Yarım kalıyor konuşma. Şimdi bir kolye boynumda, diğeri de elimde. Onunla oynuyorum. Şimdi kedi korkusu. Mesela bir kafeye gittiğimizde zaten kedilerden oturamıyoruz, değil mi? Ben kedi sevmiyor muyum? Seviyorum. Hayvan sevmiyor muyum? Seviyorum. Hatta yılanları bile severim. Annem de şey der, ay inanmıyorum sana, nasıl bunu seviyorsun? E ne var? Bunu da Allah yaratmış. Değil mi? Evet. Neden kedi korkusu var? Birçok kere söylemişimdir. Tekrar söyleyeyim. Kedi korkusu anneyle alakalı. Annemizle alakalı. Yani işte kediyi görünce ter basması, çığlık atmalar, ondan sonra böyle işte kanepenin üstüne ya da sandalyenin üstüne ya da masanın üstüne çıkıp hani fare görünce insanlar çığlık atıyor ya, onun gibi bir şey. Kedi korkusundan böyle acayip şey yapılıyor, korkuluyor. Tabii kafelerde fareyle çok denk geliyor muyuz? İyi bir yere giderseniz denk gelmiyorsunuz da. Ama kediden yemeğini yiyebiliyor musun? Çok rahat yiyemiyorsun, değil mi? Sürünüyor sana vesaire falan. Kediler gıcıklığına insanın yanına gelmez. İyi insanların yanına gelir. Buradan bir yola çık, tamam mı? İyi olmayan insanların yanına gelmez. Hiç işi olmaz. Çünkü tam teta seviyesinde olan sessiz kullardır. Anlatabiliyor muyum? Evet. Yemek veriliyor vesaire, su içiriliyor vesaire. Tamam. Evet, onları görüyoruz. Peki kendinize de iyi bakıyor musunuz? Çocuklarınıza da iyi bakıyor musunuz? Ondan sonra mahallenin bekçisi gibi bütün hayvanları beslemekle mükellefim diyorsanız tamam. Peki neden kedilere bu kadar düşkünlüğünüz var? Yani aşırı düşkün olanların da bir psikiyatrik sorunu olabilir. Yanlış anlamayın ha. Gerçekten derin bir yarayı temsil ediyor olabilir. Bir arkadaşım var.
İnanılmaz yani, ben 2003'ten beri arkadaşız. İnanılmaz kedi sever. Ailece kedi severler. Evlerinde de 3-4 tane kedileri vesaire var. Sokakta yani ya araba vurmuş, ya üstünden araba geçmiş, ya işte yaralı, ya gözü çıkarılmış, ya kuyruğu kesilmiş. Ya hep mi böyle hayvanları bulur? Yani bu kadın onu mu bulur, o onu mu bulur? Anladın mı? Ona bir iki çalışma yapmıştım. En sonunda, bak bir iki çalışma sonunda bir de ağlıyor, katıla katıla ağlıyor. Buldum işte böyle böyle, şimdi ne oldu bilmem ne soruyor vesaire falan. En sonunda hani bir iki tane bir şeyini söyleyeceğim, tamam mı? Onlar gibi aciz olduğunu, ondan sonra onlar gibi böyle korunmasız olduğunu, onlar gibi böyle bir gün ansızın kim vurduya gidecek yani. Arabanın biri vuruyor gidiyor yani. Sanki çamurlu suya basmış gitmiş ya da kediyi ezmiş gitmiş. Çok detay vermiyorum. Bu aşırı fazla düşkünlüğünü de bulmak gerekiyor, tamam mı? Çok insancılım demek, tamam mı? Kendine bir faydası olmayıp diğer insanlara kaba olup sadece hayvanlara müptelaysa bir kendine bakması gerekiyor. Bak beni ruhunla dinle. Ruhunla dinlersen anlayacaksın beni. Bir kediden aşırı derecede korkuyorsan baskıcı bir annenin çocuğu olabilirsin. Tamam mı? Anne, baskıcı bir anne. Annen yoksa teyzen, teyzen yoksa halan. Kim büyüttü seni? En çok kiminle muhatap oldun? Kediden korkmuyorsun aslında. <clears throat> Senin hayatındaki bu dominant kişi, kadın kimse onu temsil ediyor. Ayrıca sisteme bakıldığında, aile sistemine bakıldığında tacizi de göstermekte. Anladın mı? Yo, ben tacize uğramadım. Ya hatırlamıyor olabilirsin ama bedenin kayıt tutuyor. 3 yaşında da olabilir, 2 yaşında da olabilir, 5 yaşında da olabilir. Hatırlamayı zihnin seçmiyor olabilir. İzah edebiliyor muyum? Peki bundan kurtulabilir miyim? Tabii kurtulabilirsin. Her şeyden kurtulabilirsin. Ama ölmekten kurtulamayacağız. Yani gideceğiz. Geçenlerde 23 yaşında bir genç kızın beynine pıhtı attığını duydum. Allah rahmet eylesin. Bu ölüm sadece yaşlamış olan babaanneler, anneanneler, teyzeler, halalar, dayılar, amcalar, anneler, babalar için değildir. Ölüm hepimiz içindir. Yeni doğan da ölebilir. Bir de dünkü haberlerde bir çocuk merdivenlerde, okulun merdivenlerinde ölmüş de niçin ölmüş olduğunu bilmiyorum. Pıhtı mı attı, ne oldu? Bir şey olmuş yani. 7 yaşında. Hani ölümün yaşı yok. Ne zaman geldik belli, ne zaman gideceğiz o da belli. Anlatabildim mi? Bir dakika.
Evet, bugün kaloriferler yanmıyor. Ateşleme sistemi bozulmuş. Bakalım tadilat için birisi gelecekti. İnşallah bir an önce hallolur. Peki. Baba korkusu da köpek korkusuyla eşleşiyor. Yani köpekten korkuyorsan babanla alakalı bir şey. Ya da erkek otorite olanlardan birisi, işte dayındır, amcandır, kimdir? Onunla alakalı bir şey, tamam mı? Evet. Ben 7 yaşlarındayken annem beni habire bakkala gönderiyor. İlk çocuk benim. Gelen gidenimiz de bitmez bizim. Gelen de 3 ay, 6 ay ya da 2 yıl kalır, öyle gider yani. Ben apartmanın kapıcısı olsa da ben sanki kapıcı yardımcısı gibi sürekli annemin böyle siparişlerini in al, yukarı çık, git gel, yukarı çık, annene teslim et. Bir de annem liste yaptırmasına rağmen kadın yetişemiyor mutfağa, öyle söyleyeyim. Öyle kazanla falan yemek pişiriyordu, öyle söyleyeyim. Şu büyük aşure kazanları var ya, onlarla. Kadın ne yapsın? Habire beni gönderiyor. Benim de o zamanlar kedi korkum var. Tamam mı? Apartmanın girişinde dururdu. Hani dairenden çıktın, sokak kapısından çıkacaksın ya. Böylece çok güzel bir kedi. Grili bir renkti sanıyorum. Yani epey zaman önce olduğu için. Tamam mı? Böyle de besili bir şey. Bayağı da böyle yapılı. Ondan sonra kapıda durur. Bana böyle yapardı. <laughs> Yapardı. Anneme dedim ki, anne dedim, kapıda kedi var. Ben dışarı çıkamıyorum. Kedi izin vermiyorum. Çabuk benim tepeme attırma. Çabuk git bakkaldan ne alınacaksa al gel. Misafirler bizi bekliyor. Anne falan dedim. Çabuk. Çabuk. Hemen git al. Nasıl bir anne? Dominant değil mi? Ondan sonra anne dedim. Yok. Dinlemiyor beni. Sonra merdivenin başındayım. Az kalmış aşağı inmeye. Kedi benden aşağı inip yine böyle şey yapıyor. <laughs> Diye yapıyor. Dedim ki bak dedim. Benim seninle hiçbir derdim yok dedim. Annem sipariş verdi. Bunları almam gerekiyor. Her seferinden senden korkup yukarı çıkıyorum. En sonunda dövecek beni dedim. Lütfen izin ver dışarı çıkayım dedim. Gerçekten bak annemden dayak yemek istemiyorum dedim. <laughs> Ne oldu biliyor musunuz? Kedi geri çekildi. Bir daha hayatımda hiçbir kedi bana tıslamadı. Yani bir şey yaptım yok. Uzanda duruyor. <laughs> Yapıyor böyle. <laughs> Konuştum, onu hiç unutmuyorum. Ölmüştür büyük olasılıkla. Nur içinde yatsın diyeceğim. Yani insana söylenir de.
Ondan sonra bu konulara girince ondan sonra kedi korkusunun taciz, tecavüz, istismar, ondan sonra dominant anne ya da işte baskıcı bir ebeveyn ya da işte neyse işte bununla alakalı olduğunu öğrendim. Peki bu hani tüylerine dokunamamak, kediyi sevememek, kucağına alamamak falan bir sürü şey alt nedenleri var arkadaşlar. Kişiye göre de değişir. Genel kişiye göre aynı değil. Mesela sıfır kan grubu alerjik bir yapıya sahiptir. Ama bütün kardeş de olsan, 5 tanenin 8, 12 tanenin sıfır kan grubu da olsanız, her birey sıfır kan grubu da olsa içerik yani kayıtlar farklı farklıdır. Anlatabiliyor muyum? O yüzden herkesi genel bir potaya aynı şekilde koymak gerekmez. Sadece genel bilgi veriyorum. Biraz bilgi veriyorum. İzah edebiliyor muyum? Peki. Peki o zaman ne yapmam gerekiyor? Çalışma yapmam gerekiyor. Ben kedileri seviyorum, okşuyorum. Oldu da ondan sonra böyle şey internetten böyle işte ücretsiz bilmem çalışmaları katılıp da yendim diye bir şey yok. Hani öyle bir şey yok. Ha, çok basit bir konudur belki senin için. Belki sende olabilir ama herkese aynı etkiyi sağlayacak diye bir şey yok. Herkes kediden neden korktuğunu illaki bilir. Hatırlamıyorsan da çalışmalarda o ortaya çıkar. Ama tabii kendini şifalanmayı açıyorsan. Anlatabiliyor muyum? Evet. Evet, bugün de Ay Balık burcunda ilerliyor. Yeni yıla da az kaldı. Ondan sonra Şubat ayında da efendim bir de şey korkusu salıyorlar. Elektrikler kesilecek, mum alın, pil alın. Ondan sonra yok nakit para taşıyın, evinizde nakit para bulunsun. Efendim dünyanın ışığını söndürecekler. Aslında söndürmeyecekler, güneş patlaması. Ya arkadaşlarım ya, canlarım benim. Güneş patlaması dünya tarihinde ilk defa mı oluyor? Yani birileri kasıtlı bir şey yapıyorsa onu bilemem. Ama güneş patlaması olacak, dünyaya da böyle bir etkisi olacak diye bir şey yok. Yani ben buna iman etmiyorum. Anlatabildim mi? Olursa ne olur? Yakarsın mı? Yoksa ne olur? Alırsın. Yani gaz lambanız bilmem neyiniz yok mu hiç evde? Ondan sonra belki o hafta boyunca atıyorum 2 gün, 3 gün ya da bir hafta boyunca ne yaparsın? Ailenle birlikte vakit geçirirsin. Allah muhafaza. Şimdi pozitif konuşmanın, niyetin gücü çok yüksektir. Ama kitlesel olarak insanları korku frekansında tutmak, o düşük frekansın enerjisini yukarıya çıkarmak için her türlü hokkabazlığı yapıyorlar. Biz de böyle olumsuzun peşine gitmeye çok istekliyiz.
Anlatabiliyor muyum? Bol bol dua edelim. Dünyada barış olsun. Herkes bedensel, ruhsal, vicdani doyum yaşasın. Kimse kimseye musallat olmasın. Çocuklar ölmesin, insanlar ölmesin diye dua ediyoruz değil mi? Evet, yurtta ve cihanda barış olsun. Evet. Bütün yurt dışındaki ülkeler ayağa kalkmış durumda. Herkes Kur'an-ı Kerim'in mealini okuyor. Kur'an-ı Kerim okumaya çalışıyor. Kınıyorlar. Ondan sonra yani biz bir ölürüz, bin geliriz misali. Pir Sultan Abdal'ın söylediği gibi. Dünyada bir değişim dönüşüm oluyor. Farkında mısınız? Ama bu nefret söylemlerini dışarıya bu şekilde yaymayalım. Yani nefret etmeyelim. Yani nefretle hiçbir şey çözemeyiz. Anlatabiliyor muyum? İşte kitlesel olarak insanları yönetebilmek için alkol içmeye, tamam mı? Bol bol sigara içmeye. Ha, sigaraya da zam geliyor. İçenlere duyurulur. Oh. Yeni yıl gelmeden zamlar başlıyor. Heh. Ondan sonra her anlamda sağlıklı olmamız gerekiyor. Evet. Kişi önce kendisindeki travmaları iyileştirmesi gerekiyor ki kendisini tanıyabilsin. Bir başkasını tanımak değil, önce kendini tanıman gerekiyor. Kendi potansiyellerini tanıman gerekiyor. Anlatabildim mi? Evet. Şimdi hemen bir kısa çalışma yapalım. Gözlerimizi kapatalım. Elleriniz açık olsun. Ellerinizi tutacağım. Tamam mı? Kapattınız mı gözlerinizi? Oturun. Müsait olanlar. Kayıttan da daha sonra izlersiniz. Bütün en yüksek halin olacak şekilde, hepimizin en yüksek halin olacak şekilde. Kedi korkusu olanlar ya da aşırı derecede kediye böyle hizmet edenler. Hani iki ucu da dengesiz. Aşırı yani. Hani kendi değil, çocukları değil, böyle dışarıya böyle kendini adayanlar. İzah edebiliyor muyum? Ruhunla dinliyorsun değil mi beni? Ha, okey. Hadi bakalım, kapat gözlerini. Evet, başlıyorum. Bütünün en yüksek haline olacak şekilde, hepimizin en yüksek haline olacak şekilde diye söylüyorum. Ellerimiz açık, ben ellerinizle tutuyorum. Evet. Evet, kediden korkmana sebebiyet verecek. Aşırı terlemene sebebiyet verecek.
Ondan sonra ateş basmalarına sebebiyet verecek. Yere basamayıp hoplamana, zıplamana sebebiyet verecek. Abartılı çığlıklar ve davranışlar göstermene sebebiyet verecek. Her ne blokaj yaşadıysan bilinçaltında, çekirdek inancında, atalarından gelen ve bu dünyadaki yaşadığın travmatik olaylar her neyse, bu realitede ne yaşadıysan, atalarından her ne getirdiysen, bedenin, zihninin, ruhunun hangi köşesinde bu tutulmuş ise ya da aşırı derecede böyle fanatik şekilde hayvan besler, böyle hayvan haklarının savunucusu olmanla ilgili, aşırı diyorum ama, tamam mı? Bununla ilgili her ne travmalar yaşadıysak ve kendimizi böyle aklamaya çalışır gibi uğraş veriyorsak, bununla ilgili her ne yaşanmış ise iyileşmesini seçiyor musunuz? Evet diyorsunuz. Evet. Geçmişten bu zamana kadar getirmiş olduğunuz bu travmatik olay ya da olaylar, her neyse yazılı sözlü tacizler ya da dokunarak yapılan tacizler, her neler ise eterik eterik, manyetik, fiziksel bedenlerimizden, tüm enerjitik alanlarımızdan temizlenmesine izin veriyorsanız evet der misiniz? Evet. Sonra hazır olduğumuzda yavaşça gözlerimizi açalım. Evet. Bu videoyu izledikten sonra aldım kabul ettim diye yazarsınız ve ne hissettiğinizi de yazarsanız güzel olur. Kendinize iyi bakın. İzninizle görüşmek üzere. Sevgiyle.
It's not until you fall that you.